Burada burada. Ya be, neden yavaş kalıyorum? Raze öldü. <laughs>
Nereden vurdu lan?
Anam! Ne? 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 Ne?
Eee abi.
Lan! Aha. Huh! Aldın A W P'yi seyredin. Oy! Oy! Oy!
Hadi be.
Ay! Ah! Allah'ım çok fena.
Ama bombayı öldü.
Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Allah nereden at? Allah! Allah! Öl.
City. Adam.
O önümde lan.
Oğlum içinde.
Oğlum Oğlum adam önünde lan, yanında ben yana, yan yana gittiniz.
Gözümde canlı koskocamaz.
İzle. Oğlum bizim adam zannettim ben o. Ay bir de böyle, bir de böyle.
Usul usul sallıyor.
Ne yapıyorsun?
Kafa sallıyoruz, gider misin? Teşekkür.
<laughs>
Abla beni bey.
Oğlum <laughs> Sage'den sek. Duvar içinden çık.
Bir kill alabilir miyim?
Abla sen.